Kargalar gelir, oyarlar gözünüzü. Sır lan şimdi, hadi. Sır lan, hadi. Sır lan, sır lan.
Zil.
Zibidiler.
Hay. Ee, mister Polo. Siz burada sessiz sakin, böyle maceradan uzak, dingin bir hayatı mı var demiştiniz? Pardon? Efendim? Hı? Allah Allah, ne tüpürdü ne eskitti. Hayırdır inşallah. Polo.
Günaydın hocam. Günaydın hocam.
Günaydın.
Günaydın hocam.
Günaydın.
Günaydın hocam.
Günaydın.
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 Günaydın hocam.
Günaydın hocam.
Günaydın hocam.
Günaydın.
Günaydın hocam. Günaydın hocam. Günaydın hocam. Günaydın hocam.
Günaydın.
Yok arkadaş, burada da rahat yok bana. Bela burada da eliyle koymuş gibi geliyor buluyor beni. Ben kararımı verdim, daha çıkacağım. Yapacağım orada kendime bir kulübe, bir daha da aşağı inmeyeceğim. Oh mister gibi kafam rahat edecek en azından. Ne ya? Yavuz abi koş, Yavuz başkomiser koş, Pala koş. Ulan benden başka kahraman yok mu memlekette arkadaş? Herkesin derdine ben mi koşacağım ya? Allah Allah.
İyi günler Yavuz Başkomiser.
Yok yok yok, başkomiser değil kardeş. Sadece Yavuz yeterli.
Biz İstanbul Emniyet Müdürlüğü Özel Operasyonlar Bölümünden geliyoruz.
Hoş geldiniz beyler.
Hoş geldiniz, buyurun.
Buyurun.
Biz buraya size göreve davet emri iletmeye geldik Yavuz Bey.
Göreve mi?
Göreve mi?
Evet.
Nasıl bir görevmiş bu?
İçişleri Bakanımızın emriyle size İstanbul Asayiş Ekipleri Amirliği görevi verildi Yavuz Bey. İstanbul'a geri çağrılıyorsunuz.
Oha, ünvana bak, böyle bir şey olur mu be?
İstanbul'a geri çağırıyorum. Ben.
Evet efendim.
Allah Allah.
Allah Allah.
Ulan sen...
Yalnız Pala, anladığım kadarıyla macera yeniden başlıyor ha? Tamam beyler, biz hazırız. Ne zaman gidelim?
Son bir yılda İstanbul'da işlenen asayiş ve organize suç oranı yeniden yükselişe geçti Yavuz Bey. Bu yüzden size çok ihtiyacımız var.
Yok sağ ol. Ben almayayım. Ben böyle halimden memnunum. Siz en iyisi bizim Maraz Ali'ye götürün verin bu emri. O iki günde hakkından gelir bütün şerefsizlerin. Suç oranını yine aşağılara indirir. Hı.
Ali Bey de sizden hemen sonra polisliği bıraktı. İstifa etti Yavuz Bey.
İstifa mı etti?
Evet efendim.
Ee, ne yapıyormuş şimdi? Yoksa yine çete işlerine geri mi döndü?
Hayır. Bizim bildiğimiz kadarıyla iki sene Londra'da bir üniversitede yüksek lisans programına katılmış. Orada psikoloji konusunda master yapmış.
Pisi, pisi, psiko, psiko, ne?
Psikoloji efendim.
Abo.
Bundan üç ay önce de yurda dönüp İstanbul'daki bir özel üniversitenin psikoloji bölümünde suçlu psikolojisi dersi vermeye başlamış.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi bizim Ali, Maraz Ali polisliği bıraktı ve şu anda üniversitede hocalık yapıyor. Öyle mi?
Evet efendim.
Allah Allah.
Affedersiniz hocam.
Benim kararım da kesin arkadaşlar. İstanbul'a geri dönmem mümkün değil. E buralara kadar yoruldunuz, kusura bakmayın.
Peki efendim. Biz yine de son dönemde işlenen önemli suçlarla ilgili birkaç raporu size bırakalım. En azından merak ederseniz bir bakarsınız. İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Pala.
Pala.
Bana bak ulan. Siz de hemen gidin otogara. Binin ilk otobüse. Dönün gerisin geriye İstanbul'a.
Ya Pala.
İtiraz istemiyorum Fiko. Bak ben yoruldum diyor. Ya ben biraz kafamı dinlemek istiyorum diyor. Niye hiç kimse benim bu kararıma saygı göstermiyor? Artık Yavuz başkomiser, Pala başkomiser, Adanalı başkomiser yok. Bitti, gitti, öldü oğlum, öldü, öldü. Öldü. Huy!
E hani ölmüştün? Şimdi dedim yaşıyorsun. Kimi kandırıyorsun ya? Kanlı canlı karşına bir de diyor ki öldü. Niye öyle bakıyorsun Pala? Pala? Korkuyorum Pala. Pala screen saver'e bağladı Pınar. Ne arıyorsun Pala?
Şu çayların da parasını vereyim. Ama kimse devletin borcu kaldı demesin. Anladın değil mi?
Hı?
Heh, anladın.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Haftaya kadar herkes kendine bir dönem ödevi konusu seçecek ve bana bildirecek. Konu bulamayanlara ben kendim konu vereceğim. Bunu hiç istemezsiniz. Hadi.
İyi günler hocam. İyi günler hocam.
İyi günler.
İyi günler hocam. İyi günler hocam.
İyi günler.
İyi günler hocam. İyi günler hocam.
İyi günler.
Hocam.
İyi günler.
Yok hayır hocam. Ben size bir şey danışmak istiyordum.
Dersle ilgilidir umarım.
Tabii ki dersle ilgili hocam.
Seni dinliyorum.
Ben normalde yüksek lisans öğrencisiyim.
Tebrik ederim.
Sağ olun hocam. Bu suçlu psikolojisi dersi geçen sene lisans programında yoktu. Bu yüzden de ben alamamıştım. Sonradan dekan beyden rica ettim. Misafir öğrenci olarak bu dersi almak istediğimi söyledim. O da sağ olsun buna izin verdi.
Vallahi misafir de olsam ben karışmam. Dönem ödevini yapacaksın.
Tabii ki yapacağım hocam. Seve seve yapacağım hem de. Çünkü benim yüksek lisanstan sonra doktoramı yaparken de uzmanlaşmak istediğim konu bu zaten. Suçlu psikolojisi.
Bol şans o zaman. Başka bir şey var mı?
Evet, var.
Seni dinliyorum.
Ben dönem ödevi konumu seçtim hocam. Size onu soracaktım aslında.
Neymiş?
Sizsiniz hocam.
Anlayamadım. Nasıl?
Sizin geçmişinizi araştırdım. Maraz Ali kimliğiniz yani. Gerçekten çok ilginç. Nasıl söylesem? Mesela bir film senaryosunu hiç aratmayan bir hayat hikayeniz var. İzin verirseniz dönem ödevi olarak sizin geçmişinizi yazmak istiyorum hocam. Yani önceki polis kimliğinizi, ondan önceki gizli çete hayatınızı falan. Zaten büyük ihtimalle doktora tezi konumunda Maraz Ali yapacağım. Eğer sizin için bir mahsuru yoksa tabii.
Ulan arkadaş ta oralardan kalktım. Buralara kadar geldim. Hiç kimse bana karışmasın diye. Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun? Siver! Arkadaş ya ben kaçıyorum millet kovalıyor. Ulan millet deli eser, ben akıllı eser arkadaş ya. Niye bilmiyorum ki? Niye bunlar beni buluyor arkadaş? Niye beni buluyor bu? Niye? Ya ta buralara kadar kaçıyorum kurban olduğum. Ben sana ne yaptım bilmiyorum. Bilmiyorum ki ne yaptım ben sana? Allah'ım yarabbim ya. Ulan arkadaş kaç İstanbul'lardan ta buralara kadar gel. Ulan mutlu mesut yaşayacağım de. Hiç kimseye karışmayacağım de. Sen gel bütün millet yine beni burada da bul. Kapat kapat ne oluyorsa. Ulan arkadaş ulan bütün herkes beni buluyor ya. Ulan ne oluyorsa ya.
Allah'ın delisi. Yarın gece o düğün olsa bile ben o düğünde olmayacağım.
Önemli değil hocam, sonra alırız.
Sağ ol.
Hocam buyurun bizimle oturun. Oturmaz mısınız hocam?
Afiyet olsun hocam.
Sağ ol.
Hocam. Sorması ayıp, gömleğinizi nereden aldınız?
Hatırlamıyorum.
Çok güzelmiş.
Teşekkür ederim.
Asıl biz teşekkür ederiz hocam.
Siz ne için teşekkür ediyorsunuz?
Öyle, genel olarak.
İyi.
Hocam afiyet olsun.
Sağ ol.
Aa, şu tesadüfe bakın hocam.
Galiba bu çorbayı içemeyeceğim. Afiyet olsun.
Pardon. Kalkar mısın? Hocam, neden böyle kızıyorsunuz hemen?
Kızmıyorum.
Nedir o zaman bu yaptığınız?
Umursamam.
Neden?
Umursamadığıma göre bu soruna da bir cevap vermek zorunda değilim.
Ben diyorum ki tez metodumuz interview şeklinde. Yani mülakat şeklinde olsun. Yani ben sanki sizinle röportaj yapıyormuşum gibi sorular sorayım. Siz de cevaplayın.
Senin adın neydi?
Maya hocam.
Bakma ya. Sen gerçekten benim geçmişimi inceledin mi?
Evet. Sizinle ilgili internette yazan her şeyi okudum. Hatta sabıka kayıtlarınızı bile buldum.
Aferin sana. Ama bence yeterince iyi bakmamışsın.
Niye?
Çünkü eğer iyi baksaydın, Maraz Ali'ye çok fazla